Herkese merhaba. Bugün TikTok'ta uygulama üzerinden yükleyemediğiniz videoları nasıl yüklersiniz onu göstereceğim. Bu işlemi hem bilgisayar hem de telefonda uygulayabilirsiniz. İlk olarak videomuza geliyoruz. Herhangi bir yükleyemediğimiz video. Buradan bağlantısını kopyalıyoruz ve Google'a size verdiğim linki, açıklamada vereceğim o linki. Google'a o siteye gidiyorsunuz, o linki yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle bir site geliyor karşınıza. Burada en üstte linkinizi, bağlantınızı yapıştırıyorsunuz ve download diyorsunuz. Gördüğünüz gibi videomuz geldi. Burada download diyoruz. Yeni açılan sekmeyi kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi videomuz yüklendi. Şöyle bir açalım. Görüntü kalitesine bakın isterseniz. 576p olarak yüklendi. Bunun diğer şeyleri de var, seçenekleri. Burada MP3 olarak da yükleyebiliyorsunuz. Şöyle açılmasını bekliyoruz. Açılmayacak galiba. Şöyle şuraya atalım.
Önce para.
Yani görüntü kalitesi neredeyse aynı.
Önce.
Evet, bu kadardı. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.